Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün bahçemizde yetiştirmiş olduğumuz mısırlarımızın artık tohumlarını alma vakti geldi. Şimdi bu tohumları tek tek toplayacağız. Topladıktan sonra sizlere kısa kısa tohumlarım hakkında bilgiler vereceğim. Dilerseniz şimdi tohumlarımızı toplamaya başlayalım. Mısırlarımızı topladık. Şimdi tohumlarımızı tek tek çıkarma vakti. Çuvalın üstüne mısırlarımızı koyup kovamıza mısırlarımızı çıkaracağız. Şimdi soymaya başladık mısırlarımızı. Bahçede iki tip mısır yetiştirmekteyim. Bir tanesi beyaz mısır, bir diğeri sarı mısır. Bunları yaptıktan sonra diğer mısırlarımızı da soyalım. Mısırlarımızı çıkardık. Şimdi yapacağımız işlem bu mısırları kurutmak olacak. Bunları da bir ipe bağlayıp ip üzerinde kurutacağız. Bu bizim toplamış olduğumuz mısırlar bizim yaklaşık 50 yıldır kullanmış olduğumuz ata tohumdur.
Henüz daha topladık yaş. Bu yüzden şu an saplarından mısırları iplere bağlayacağım. İplere bağladıktan sonra serin bir yerde bu mısırların kuruma işlemini gerçekleştireceğim. Şu an elimizde iki tip mısır var. Bir sarı mısır, bir de beyaz mısır. Kesinlikle hiç kimyasal bir ilaç kullanmıyorum mısırlarımı yetiştirirken. Bu yetiştirmiş olduğum mısırın özelliği hem haşlamalık hem de közlemelik mısır. Haşlaması da közlemesi de çok güzel olmakta. Pazarlarda satılan süt mısırları var. Yeri geliyor biz de alıyoruz. Fakat onların ne tadı oluyor ne tuzu oluyor. Daha doğrusu şöyle söylemek lazım. Almış olduğumuz mısırın tadı çok tatlı oluyor ve yemesi çok iyi olmuyor aslında. Bizim özelliğimiz ata tohumlarımızı saklıyoruz. O yüzden her sene kendi atalarımızdan yadigar tohumlarımızı tekrar ekip o tohumları değerlendiriyoruz. Ve yemesi de közü de dediğimiz gibi çok iyi oluyor. Şu an yapmış olduğum işlem mısırları saplarından iplere bağlıyorum. Belirli aralıklarla mısırları bağlayacağım ve kurutma işlemini gerçekleştireceğim. Kuruduktan sonra koçanlarından mısırların ayıtlama işlemini yapıp kavanozlara tohumlarımı koyacağım. İnşallah seneye de bu koymuş olduğum, hazırlamış olduğum tohumları tekrardan tarlamda, bahçemde kullanacağım. Vaktinizi fazla da almadan paylaşımımı burada sonlandırmak istiyorum. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. Şayet paylaşım hakkında aklınıza takılan sorular olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza müsait oldukça yanıt vermeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.